Herkese merhaba. Bugün dövme konuşacağım. <laughs> Bunu böyle iki üç kere kaydetmeyi denedim az önce. Ama böyle bir resmen cümle kurmayı unuttum. Resmen böyle Türkçem A sıfıra düştü. O yüzden baştan kaydediyorum. Neyse. Şöyle dövmeyi hani dövmeyle alakalı değinmek istediğim birkaç şey var. Ee, onları konuşacağız. Ama genel olarak hepsi zaten dövme hakkında. Şimdi bunlardan birisi dövme vegan mıdır, değil midir? Şöyle ki e, dövme malzemelerinde vegan olan ürünler de var, vegan olmayan ürünler de var. Yani hani e, o vegan olan ürünleri kullanıp vegan bir <laughs> dövme yapabilirsiniz. E, ya da vegan bir dövmeye sahip olabilirsiniz. Ama hani non-vegan versiyonları da var onların. E, bu açıdan hani kullanılan ürüne bağlı. Bu ürünleri şöyle açıklayacağım. Şimdi ilk akla gelen zaten ilk e, konuşulan şey dövme boyası. E, dövme boyasının hani vegan olanları da var, non-vegan olanları da var. Ben iki yıldır, iki yıl olması lazım. İki yıldır dövme yapıyorum. Ve e, başladığımda şunu fark ettim. Piyasada konuşulan ve satılan, hani Türkiye için diyorum bunu, yurt dışı piyasasını bilmiyorum. Yani bu Türkiye'de satılan ürünler zaten yurt dışından geliyor. Ee, ama hani yurt dışında bulunan Türkiye'ye gelmeyen markalar falan da var. O açıdan ve ben onlar hakkında <laughs> bilgi sahibi değilim. Ee, o açıdan hani Türkiye'deki markalar hakkında, Türkiye'ye gelen markalar hakkında konuşacağım. Ee, şöyle ki ben dövmeye, dövme yapmaya başladığımda hani zaten bir dövmeciler arasında ya da orada dövme yapmaya başlayan yeni insanlar arasında konuşulan belli başlı şeyler vardı. Aa şu dövme boyası güzel, aa bu daha iyi, daha kaliteli gibi konular konuşulur. Aa, konuşuluyordu. Herhalde konuşuluyordur yani. Ve hani burada mesela söylediklerim markaların yani söyledikleri markalar zaten vegandı. Hani ve mesela onlar bunu bilmiyordu. Çünkü hani dikkat ettikleri ya da merak ettikleri, oturup araştırdıkları bir şey değil. Yani bu açıdan aslında hani e, vegan dövme boyası ulaşılır bir şey gayet. Yani çünkü baktığımızda hani satılan, aa bu kaliteli denilen şu an Türkiye'de hani markalara bakıyorum ve vegan. <laughs> Hani e, o açıdan gayet ulaşılabilir ve e, şöyle ki hani bazen işte diyelim ki vegan bir dövmeci ve hani kullandığı marka, dövme boyası markası vegan olabiliyor. Yani ama sadece bunun Yani onun bundan haberi yok. Bu şey gibi hani X bir markette vegan bisküvi vardır. Ama hani e, çok bilinmiyordur onun vegan olduğu ya da hani veganlar biliyordur ama na veganlar bilmiyordur bunu. E, ve hani na veganların da tükettiği bir bisküvidir. Ama sadece farkında değillerdir gibi bir şey yani. Ki bunu da görüyoruz işte. Bazen arkadaşlarıma aa o bisküvi işte o cips bilmem ne vegan deyince aa öyle miydi ben bilmiyordum falan <laughs> oluyorlar hani. Çünkü hani araştırmamışlar ya da bakmamışlar. Farkında değiller. Ee, bu dövme boyalarında aslında hani V-label ya da işte böyle bir ufak e, vegan üründür vesaire yazıları oluyor. Ama yani çoğu e, dövme boyasının boyutu ufak olduğu için ya da daha doğrusu şöyle büyük boyutlular da var, büyük şişeler de var. Ama bunlar genelde ya siyah ya beyaz olarak satın alınıyor. Çünkü hani eğer renkli dövme çalışıyorsanız ya olabildiğince renge sahip olmak e, daha mantıklı oluyor. Çünkü sonuçta bu boyaların da bir son kullanma tarihi var. Her ne kadar e, iki yıl gibi uzun bir sürede olsa. E, ama hani her dövme yaptıran aynı renk, aynı ton, aynı şey istemediği için e, ve büyük boyutlu bir şey alırsanız onun bitmeme ihtimali olduğu için ona göre bir tercih yapmak daha mantıklı oluyor. Şimdi e, bunlar çok büyük olmadığı için de üstündeki etiketler, yazılar da ufak oluyor. Ve hani bakıp irdelemedikçe aa işte burada V-label <laughs> varmış, burada vegan yazıyormuş falan fark edilemeyebilir diye düşünüyorum. Neyse, ben az önce söylediğimi hatırlamıyorum. Ee, bu hani bahsi geçen markaların listesini falan da aşağıya koyacağım. Bu arada hani Türkiye'ye de bir iki tane yeni marka gelmiş sanırım. Ama ben onlara bakmadım. Onlar hakkında bir bilgim yok. Ee, onları da araştıracağım, merak ettim. Neyse, bunu geçiyorum şimdi. Ee, bir diğer konu boya dışında transfer jeli ve kağıdı. Şimdi bunların ne olduğunu anlatmak için, çünkü hani dövme, hiç dövme yaptırmamış ya da dövmeyle alakalı hiç bilgisi olmayan e, bir insan bunu bilmeyebilir. Önce dövme e, yapım sürecini anlatmam lazım. Şimdi şöyle ki Öncelikle transfer kağıdını kopya kağıdı gibi düşünebilirsiniz. O mantıkta bir şey. Ee, ve bunu hani elle de çizebilirsiniz. Yazıcıdan da işte transfer yazıcıları falan oluyor. Ondan da getirip şey yapabilirsiniz. Transferini alabilirsiniz. Ee, bu kağıt aracılığıyla yapılacak dövmenin bir kopyası mı denir? Bir işte transferi oluşturuluyor. Ee, bu dövme, ay, bu transfer kağıdının da işte benim bildiğim bir marka var. Çünkü onun vegan olduğunu öğrenince başka da araştırmadım marka falan. Ee, sıklıkla kullanılan bir marka zaten. Diğer hani non-vegan dövmeciler tarafından da. <clears throat> Ve hani bu süreç böyle. Sonra transferini aldınız. İşte öncelikle hani bunun dışında işte cildi hazırlamak falan gerekiyor. Bölgede kıl varsa jiletle alınıyor vesaire vesaire. İşte alkolle temizleniyor falan. Bu hijyen <laughs> aşamalarını geçiyorum. Sonrasında işte işaretliyorsunuz nereye yapılacak. Kolda ya da bacakta hani e, dövme yaptıracak kişinin isteğine göre işaretlediniz. Direkt yapıştırmıyorsunuz, önce işaretliyorsunuz. <clears throat> Neyse sonrasında transfer jeli dediğimiz kremimsi yapıda olan şeyi sürüyorsunuz azıcık. Ee, ve transfer kağıdından aldığımız şeyi, transferi, kağıdın kendisini değil, o işte üstündeki böyle bir ince kağıdımsı bir şey oluyor. Ona alınıyor. Ya da hani normal bir kağıda da alınabilir. Neyse o transferi işaretlediğiniz yere yerleştirip uyguluyorsunuz işte. Üstünden peçeteyle bastırıyorsunuz falan. Böyle anlatınca çok kafada <laughs> canlanmıyor ama bir tane böyle dövme yapım videosu falan izlerseniz anlarsınız. Yaptıran zaten biliyordur <laughs> hani bu aşamaları. Neyse bu şekilde o çizim, o görsel işte dövme yapılacak bölgeye çıkmış oluyor. İşte kopya kağıdı mantığı gibi yine. Dediğim gibi aslında. Neyse. Sonrasında bunun kuruması bekleniyor. Yani bir on dakika, belki on beş dakika.
Çünkü diğer türlü silinebiliyor. Ve çok <laughs> iyi bir şey değil silinmesi. Yani dövme yaparken silinebiliyor yani şey değil. O hep orada kalmayacak zaten, o gidiyor da. Dövme yaparken hani dövmeci onu esas alarak yaptığı için. Ya tabii ki bu arada e, transfersiz yapan işte freehand ya da free machine e, çalışan dövmeciler de var. Bu başka konu. Freehand'da işte e, kalemle çizilerek, yani transfer kağıdından transfer alınarak falan değil. Direkt bölgeye kalemle çizilerek onun üstünden dövme yapılıyor. Free machine'da hiçbir şey <laughs> olmadan direkt makineyle nasıl bomboş bir kağıda direkt kalemle çizildiği gibi direkt makineyle dövme yapılacak bölge. Bunun için çok deneyimli olmak lazım. Yani hani sonuçta kağıda çizdiğinizde silebiliyorsunuz. E, ya da kötü oldu çöpe at falan ama e, <laughs> dövme öyle değil. Neyse bunu geçiyorum. Şimdi bu transfer jelinin görevini anladık. Bunun da vegan olan ve olmayan versiyonları var. Bunların fiyatlarını hatırlamıyorum. <laughs> Bakacağım. Ee, ama hani markaları yazacağım. Orada kendinize bakabilirsiniz. Ee, o yüzden bunda hani vegan olanla olmayan arasında ne kadar bir fiyat farkı var falan hatırlamıyorum. Ya da fiyat farkı var mı hatırlamıyorum. Ama markaları yazacağım. Oradan kendiniz bakabilirsiniz fiyatlarına. Yani isterseniz. <laughs> Ee, sonrasında dövme yapılırken vazelin kullanılıyor. Şimdi hani şu şekilde e, dövmeyi arada bir siliyorsunuz dövme yaparken. Bu silme işini sabunlu suyla yapıyorsunuz. Just herhangi bir sıvı sabunla su karıştırılıyor ve sabunlu su dediğimiz şey bu. Ee, tabii o sıvı sabun hani onun da veganlığı konunun içine girebilir. Ama o hani direkt dövme malzemesi kapsamında <laughs> değil ya. O hani gündelikte bir ım, ürün. Ve zaten hani vegan insanlar bu sıvı sabunun veganlığına, işte hangi markalar vegan falan buna hakim. Neyse. Ee, arada bir de hani azıcık vazelin sürülüyor. Ki vazelin zaten hani belki biliyorsunuzdur. Ee, vegan bir ürün değil. Ama vegan vazelinler de var. Daha doğrusu ben bir tane marka biliyorum. O da e, Isana'nın Rossmann'da. Marka adı söyledim de buraya reklam carçurt bir şey yazmam gerekiyor mu? Neyse. Ben zaten bundan para kazanmıyorum. <laughs> O yüzden e, bilmemek. Neyse. Neyse. <laughs> Ee, yani bildiğim tek marka bu ve ben bunu kullanıyorum. Ee, güncel fiyatını hatırlamıyorum. Çünkü hani bu da böyle hemen biten bir şey değil. O yüzden bir de bazen ben aldığım ürünlerin fiyatını unutabiliyorum. O da var. Buna da direkt siteden bakabilirsiniz hani fiyatına. Onun dışında ne var? Düşünmekteyim. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani genel olarak bu malzemeler. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Direkt zaten işte um, dövme hesabında vesaire vegan ürün kullanıyorum ya da vegan dövmeciyim yazan dövmeciler var. En safe seçenek zaten bunlarda dövme yaptırmak. Yani bu kişilerde, bunlarda deyince biraz şey gibi oldu. Ee, ama eğer ki yaşadığınız şehirde işte vegan dövmeci bulamadıysanız ya da işte var ama onun tarzı size yönelik değil vesaire vesaire ee, gibi bir durum söz konusuysa e, yaptırmayı düşündüğünüz dövmeciye hani e, mesaj atıp işte ben veganım, o yüzden hani hangi markayı kullanıyorsunuz merak ettim. Hani o marka vegan mı değil mi vesaire. Hani e, kullandığınız boya markasını, işte transfer jeli markasını e, söyleyebilirsiniz hani gibi bir açıklama yaparak bunu sorabilirsiniz. Vazelin konusunda da hani non-vegan dövmecilerin vegan vazelin kullandığını düşünmüyorum. Çünkü her ne kadar bilmeden vegan dövme boyası kullanıyor olma ihtimalleri olsa da ki öyle dövmeciler de var hani gördüğümden söylüyorum. Vazelin öyle değil çünkü hani sadece belli bir yerde belli bir, bir tane marka var. Ee, ve hani veganlar dışında kimse o vazelini alıyor mu bilmiyorum. <laughs> O açıdan hani şunu sorabilirsiniz. Ben hani kendim vazelin alıp getirsem olur mu? Çünkü hani her vazelin vegan değil. Ben işte vegan vazelin alıp getirsem onu kullansanız olur mu diye sorabilirsiniz. Ee, ve hani hijyenik olması açısından da e, kapağı açılmamış bilmem ne vesaire alıp getireceğinizi söyleyebilirsiniz. <clears throat> Yani reddedileceğini düşünmüyorum bunun, bu talebin açıkçası.
Neyse. Bu şekilde teyit ederek işte kullandığı boyayı, transfer jelini, transfer kağıdını vesaire ee, yine vegan dövmeye erişebilirsiniz. Şimdi veganlık kısmı bitti sanırım. Başka bir noktaya geleceğim. Ee, ama hangi noktaya gelecektim? Bir dakika. Şu noktaya geleceğim. Din, dinsel boyutu ve ıı, beynim dondu. <laughs> Beynim de her şey karıştı şu an. Dövmenin dinsel boyutu. Dövme abdest getiriyor mu? Bunu şöyle açıklayacağım hemen. Şimdi dövme direkt derinin üstüne yapılan ve derinin üstünde kalan bir şey değil. Eğer öyle olsaydı kalıcı olmazdı. Ee, dövme derinin belli bir katmanına yapılıyor. Bu da epidermisin hemen altında, dermisin üst kısımlarına denk geliyor. Yani dermise yapılıyor <laughs> aslında. Ee, bu da demek oluyor ki şimdi şöyle, siz zaten vücudunuzu yıkadığınızda ya da abdest aldığınızda o su derinizin, hani <laughs> anladınız mı? Tam açıklayamadım. Yani siz zaten abdest amaç zaten şeydir ya, derinin kendisini üst kısmını, o her yere dokunduğumuz kısmını temizlemek, yıkamak hani. Ee, ama dövme boyasının olduğu kısım orası değil. Bu açıdan e, dövme boyası abdesti ilgilendiren bir bölgede yer almıyor. Ama günah boyutu, hani inanıyorsanız, işte Müslümansanız ve bunlara dikkat ediyorsanız, orada hani şey de değil, Müslüman birisi dövme yaptıramaz falan değil. Herkesin günahı kendine. <laughs> Herkesin inancı da kendine. Günah boyutu apayrı. Bu abdestten değil, abdestle alakalı değil. Şey diye geçtiği için hani vücutta böyle kalıcı bir değişiklik yapmak keyfi olarak günah olarak görüldüğü için böyle yani sebebi bu. Ki buna göre estetik, hani zorunlu estetikler hariç estetik, işte o burun yaptırmalar vesaire de günah oluyor.
O yüzden tek diyeceğim bu. <laughs> Yani böyle şöyle bu arada hani kimsenin estetiği de kimsenin dövmesi de beni ilgilendirmez. Ben bunu hani insanların işine karışmak ya da insanları günahkarlıkla suçlamak için söylemiyorum. Şey çok tartışılıyor. Yani dövme abdest getiriyor mu, dövme günah mı değil mi bilmem ne falan. Ee, bu açıdan söylüyorum. Hani e, dinsel çerçevede nasıl değerlendirildiğini ve abdest getirip getirmediğini. Ee, onun dışında herkesin kendi kararı, estetik yaptırmakta, dövme yaptırmakta, herhangi bir e, değişiklik yapmakta kendi vücudunda. İşte piercingdir, odur budur, e, body modification <laughs> İngilizcem gitti. <laughs> Türkçe A sıfırdan sonra İngilizce A sıfırda oldum. Ee, gibi. Bunlar kişinin kendi kararları ve kişinin kendisi dışında hiçbir kimse ilgilendirmez zaten. Şimdi bunu da geçtikten sonra dövmeyle, dövmeyle alakalı konuşmak istedim. Başka ne vardı? Onu düşünüyorum. Bir iki şey daha vardı <laughs> çünkü. Şimdi hazır bu dermis epidermis mevzusuna değinmişken şöyle. Dedim ya hani belli bir e, yerde olması gerekiyor dövme boyasının. Daha derine eğer ki hani yapan kişi, dövmeyi yapan kişi daha derine e, şey yaparsa yani ne denir, sokarsa mı <laughs> denir, ne denir. E, gerçekten Türkçem A sıfır şu an. E, ama böyle bir şey olduğunda e, kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. Bunu Google'da aratarak bulabilirsiniz. Bu olaya hani normalde olması gerekenden daha derin bir yerde olmasına dövme boyasının. Türkçe'de işte patlama, işte dövme patlamış diyoruz. İngilizce'de blowout olarak geçiyor. Hani bunu e, Türkçe aratırsanız Google'da çıkıyor mu bilmiyorum. Hiç Türkçe aratmadım ama e, tattoo blow up diye aratırsanız o görüntü çıkıyor zaten. Hani çizginin kenarlarında bir tık daha blurlu, dağınık bir görüntü oluyor ve hoş da olmuyor. Bu, bu bilgiyi neden verdim hiçbir fikrim yok. <laughs> Tam şeyi söylemeyi unuttum orada, dövme bakım kremleri. Dövme bakım krem, kremlerinin de vegan olanları ve vegan olmayanları var. Ben şöyle bir şey diyeceğim. Dövme yaptıran çok kişi bu dövme bakım kremlerini kullanmıyor. Yani hani Bepantol'le bakım yapan var. Vazelinle bakım yapan var. Ama bunlar hani aslında asıl bakım ürünleri değil. Nemlendirmede işe yarıyor, evet. Ama dövme bakım kremi daha iyi bu konuda. Neyse. Ee, ben de kullanmadım, <laughs> o ayrı. Şey gibi oldu. Hmm, terzi kendi söküğünü dikemezmiş gibi oldu ama. Neyse. Ee, şöyle bir de Hindistan cevizi yağıyla bakım yapan falan var. Ki bu da aslında hani nemlendirme üzerine bir bakım. Ee, ama iş görüyor. <laughs> Ee, dövme bakım kremi tabii ki en iyi bakım oluyor. Sadece insanlar e, dövmeye o kadar para verdikten sonra dövme bakım kremine para ayıramayabiliyor. O açıdan. Eğer ki paranız varsa, bütçeniz varsa dövme bakım kremi alın. Neyse, ama yoksa ve başka bir seçenek arıyorsanız e, ve yani hiç bakım yapmamaktansa Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. Umarım linç edilmem <laughs> bunu dediğim için. <clears throat> Ee, mesela bir tane dövmeci vardı. Ee, keşfetime düşmüştü ve hani bir arkadaşım da atmıştı. Kendisi vegan dövmeci. Ve işte e, şey yağı, Hindistan cevizi yağı gibi gibi yağları karıştırarak işte belli oranlarda falan e, kendi dövme bakım kremini işte yapıyor idi. O videoyu bir daha muhtemelen asla bulamam. <laughs> Ama da böyle bir bilgi. Ben bir şey daha konuşmak istiyordum dövmeyle alakalı. Ama ne konuşmak istiyordum asla şu an hatırlayamıyorum. Ke- keşke not alsam başlıkları sadece. Hani ne konuş metni falan değil, böyle konuşma metni olarak değil de şey gibi işte. Dövme vegan mı? Ee, dövmeyle alakalı şu konuyu konuş falan gibi. Keşke not alsam. Ee, maalesef not almıyorum. Hatırlayacağıma güveniyorum ve sonra da hatırlamıyorum. Tamam, bir tanesini hatırladım. Bu da şöyle. Şimdi genelde şundan kimse e, çok bahsetmiyor dövmenin iyileşme sürecinden. E, bu hani E, sadece minimal ve hani e, line bir çiz, line bir dövme <laughs> yaptırdıysanız pek belli olmuyor iyileşme sürecinde. Ama daha büyük e, ve gölgeli, işte ne bileyim içi doldurulan işte e, bir dövme yaptırdıysanız e, bunu göreceksiniz ve deneyimleyeceksiniz. Şimdi dövme aslında ilk yapıldığında bir açık yara. Çünkü oraya iğne girip girip duruyor. E, derinin altına bir boya bırakılıyor. E, vücut bunu bir yara olarak algılıyor. Bir açık yara olarak algılıyor ki çok normal. Siz eğer zaten <laughs> derinize iğne sokup durursanız bu bir yaradır yani. <clears throat> Neyse, e, bu açıdan hani bir temiz tutulması gerekiyor ki enfeksiyon kapmasın. İki, zaten hani günlük olarak nemlendireceksiniz, e, bakımını yapacaksınız. Bunu geçtim. E, şimdi şöyle bir şey var. Dövme iyileşme sürecinde e, üstte bir kabuklanma görüyoruz. Bu yara kabuğu gibi değil de daha ince bir katman halinde ve bunlar kendi kendine soyuluyor. Bunun görselini aratıp bulabilirsiniz. İşte e, İngilizce olarak hani dövme iyileşme süreci vesaire falan diye aratırsanız bunun görseli falan çıkıyor. Hani bunu TikTok'ta da aratın, işte ne bileyim Google'da da aratın, çıkar bunun görseli. Ee, ve hani böyle bir soyulma şeyi görülüyor. Ve ilk kez dövme yaptıran, bu bilgiye de sahip olmayan, kendisine hani işte dövmeci tarafından ya bak böyle bir şey olacak vesaire diye anlatılmayan insanlar genelde bunu soyuyor ya da dövmesine bir şey oldu sanıyor. Ee, bu normal bir süreç. Ve sakın soymayın. Ee, sadece kendi hani sadece hani bak, bakım yapmaya devam edin. Onun dışında kendi haline bırakın. Çünkü e, siz onu soyarsanız, o kabukları e, çekip koparırsanız e, dövme boyasına zarar verme ihtimaliniz var. Ve dövmeniz güzel iyileşmeyecek. Ve ortaya kötü bir görüntü, görüntü <laughs> çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden yapmayın. Bu da böyle bir bilgilendirme. Bunun dışında ne vardı? <laughs> Burada kaydı durdurup düşündüm. Ben başka ne diyecektim? Ben başka neden bahsedecektim dövmeyle alakalı diye. Ama asla aklıma gelmedi. O yüzden e, <laughs> burada sonlandıracağım. E, muhtemelen ben bunu yükledikten, paylaştıktan, tweetini attıktan sonra aklıma gelecek. Aa, ben şundan bahsedecektim diye.
Ama yapacak bir şey yok artık. <laughs> Orada gerçekten cümle kurmakta zorlandığım ve konuşmayı unuttuğum bir bölüm oldu. Kusura bakmayın. Ee, neyse. Herkese e, iyi günler mi denir, akşamlar mı denir bilemedim. Şu an akşam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.